Pendirlərin qiymətləri çeşidlərə görə dəyişir də. beş manatdan başlayır.
Mesela bunun fiyatı nedir?
Bunun fiyatı on manatdır.
Bizi bu Quba bazarına Bakı, Gəncə, böyük şəhərlərimizə mallar gedir.
Gün gəlir, axşam olur. Gəlirik səhər bura, gedirik axşam evə. Həm para qazanırsan, həm də ki, ünsiyyət bağlayırsan camaatla.
Burada süpürgeler var. İlgimi çekti. Ben Türkiye'de görmedim bu tür süpürgeler. Bunun fiyatı da üç manat. Yani bir buçuk euro.
Hər şey yaxşı, qaydasında, mehribançılıq, hər şey gözəl.
Tek millet, iki devlet. Bunu her yerde duydum. Quba'ya ilk girdiğimizde e, rehberimiz bizi pazar yerine götürdü. E, pazarları ben de merak ediyordum. Bir şehrin pazarlarından o şehrin insanlarını anlayabilirsiniz. Çok kalabalıkla karşılaşacağımı tahmin ediyordum ama sabah saatleri olduğu için olabilir. Biraz sakinlik vardı pazarda. Selamünaleyküm.
Aleyküm salam abi.
Nasılsınız? Pazar ola.
Sağ ol.
Quba'dayız. Burada haftanın yedi günü pazar kuruluyor. Sabah beş, akşam beş değil mi?
Yox, iyirmi dörd saat.
yirmi dört saat açık.
Yay bazarında iyirmi dörd saat. Hə.
Gece, geceleri de mi açık burası?
Biz indi iyirmi dörd saat çalışmırıq, evə gidirik. Amma ki iyirmi dörd saat açıqdır bazar.
Burası açık. Akşam beşten sonra da gelip alışveriş yapabiliyoruz.
Ha, ha. Hər şey.
Evet, ben yanlış biliyormuşum. yirmi dört saat açık, haftanın yedi günü. Biraz fiyatları öğrenmek istiyorum ben. Burada fiyatlar nasıl?
Buyur abi.
Kaç kilo bu soğan?
beş kilo.
beş kilo. Ne kadar fiyatı?
beş manat. bir kilosu bir manat. Qırmızı soğan.
Kırmızı soğan elli sent.
Ağ soğan
Ak soğan ne kadar?
əlli qəpik kilosu.
Patatesin kilosu ne kadar?
əlli qəpik.
elli.
Hə, iyirmi beş.
yirmi beş euro sent yapıyor o da. Mısır ne kadar?
O altmış qəpik bir ədədi.
Bir kilosu mu bir tanesi?
Bir ədəd ədəd.
Bir tanesi altmış sent.
Hə.
Yani otuz sent yapıyor, o civarlarda yapıyor. Memnun musun pazarda, pazarcılık yapmaktan?
Abi, məmnun musun deyəndə ki, fərqli yox da, Allah istəyib. Məsəl üçün, sən doktorsan, mən səbzəçi. Allah bizi belə yaratır. Mən beləyəm, sən müəllimsən, hocasan. Yəni bizi işimiz budur. Sənətimiz yox, təhsilimiz yox. Çörəyimiz bundan çıxır.
Ekmek, çörek bundan çıkıyor.
Həm də
Evet, doğru, doğru söylüyorsunuz. Bu burada yetişiyor değil mi kelem?
hə.
Kelem diyorsunuz.
Kələmdir, lahana.
Lahana. Bunun fiyatı ne kadar?
Bu səksən qəpik. bir altmış.
bir altmış.
Hə.
Yani e, seksen sent.
səksən.
seksen euro sent. Kirazın fiyatı ne kadar?
dörd manat.
Şu an gel abi bir göster bana.
Gəlim abi.
Ha, şöyle tezgahı biraz gezelim.
Bu kilosu yibaqda dadına.
dört manat. Oo, kiraz ucuzmuş. dört manat şu an mevsimi. Biz Haziran ayındayız. Normalde bunun kilosu Belçika'da on sekiz euro. Türkiye'de on iki euro. Burada dört, dört manat iki euro.
dörd manat.
Çok fark var.
Evet, muzun fiyatı ne kadar?
Muz iki manat.
iki manat bir euro. Böyle kilosu.
bir evro, hə, hə.
Muz da ucuzmuş. Domatesin kilosu ne kadar?
bir altmış.
bir altmış.
Hə.
seksen sent.
əlli qəpik.
elli kebik yirmi beş sent. Biberin fiyatı ne kadar?
üç manat.
üç manat. Patlıcan?
bir manat.
bir manat. Her gün burada mısın bu tezgahta?
Hər gün iyirmi dörd ildir.
O zaman müşterilerini hep tanıyor musun?
iyirmi dörd tanıyırlar.
Şu an biraz sabah saatleri sakin ama en çok ne zaman kalabalık oluyor?
səkkizdən ona kimi.
Akşam.
Yox, səhər.
Ha, sabah. Sabahları geliyorlar insanlar.
səkkizdən ona kimi, bir də axşam beşdən sonra. Hələ bir beşdən sonra alırıq. beşdən bazar başqa cür olur. beşdən köylərdən gəlir, biz alırıq. Səhər beşdən sonra satırıq. Bizi bu Quba bazarına Bakı, Gəncə, böyük şəhərlərimizə mallar gedir.
Teşekkür ediyorum.
Sağ ol abi, sağ ol, uğurlar.
Söylemek istediğim bir şey var mı? Birinci uğradığımız tezgahta sebze fiyatlarını aldık. Daha sonra baktım abi kirazdan, üzümden ben müşteriye tartıyor sanıyorum. Tuttu bize ikram etti. Çok hoşuma gitti. Çok duygulandım. Sağ olsun. Abimiz bize tezgahlardan yolluk yaptı. Biraz sonra yolda yiye yiye gideceğiz. Pazarda bir de karpuz fiyatlarına bakalım. Merhaba, nasılsın?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
Sesin daha iyi gelsin. Şunu takayım da, tamam mı?
Olur. Olur.
Ne yapıyorsun? Ne alırsın? Ne satarsın?
Bizde abi a- karpuz yemişti.
Karpuz, karpuz ama karpuz sönmüş bak.
O dün kesildi de o yüzden.
Ha, dün kesildiği için böyle.
Ha.
Normalde böyle değil, değil mi?
Yok, normalde süper.
Tamam. Ne kadar karpuzun kilosu?
Abi şu anda yeni bir manat da fiyatı. E,
Bir kilosu mu bir manat?
be, e, bəli, bəli.
Yani elli sent, elli euro sent. Kavun ne kadar?
iki manat.
Bu da iki manat. Böylece mi kilosu mu?
Kilosu.
Kilosu iki manat, yani bir euro.
Bir tanesi bir kilo civarında geliyor.
Nasıl gidiyor pazarcılık? Burada devamlı açıkmışsınız.
Şükür Allah'a da abi e, marketler çok. Pazar zayıf. Ama bazar ucuz. Yəni ki, burada mal üstünə çox pul qoyulmur. Bax, nə qədər əhali var, nə qədər insan var. Yəni bazarımızda adam yoxdur. Ancaq dükanlardan alırlar, dükanlara gedirlər. Amma ki, bazar ucuzdur. Bazarda istədiyin malı tapa biləsən ki, amma marketdə yox.
Ama ne kadar market gelirse gelsin pazarcılığın ayrı bir yeri var ya. Değil mi?
Öyle.
İnsanların bir alışkanlığı.
Peyğəmbər sənəti bu.
<laughs> Nasılsınız?
Sağ ol. Yaxşı.
Yaş kaç oldu?
yetmişə keçmişəm.
Burada pazarda neler satıyorsun?
Kulov satıram, göyərti satıram, süpürgə, yarpaq, tutma yarpaq.
İşler nasıl?
İşlər zəif gedir.
Eskiden nasıldı pazarlar?
Önceden yaxşı idi. Heç buradan böyle yolu keçmək olmurdu. İndi bir dənə adam görmür, hamı, hamı satıcıdır.
Böyle bir defne yaprağı iki manat, yani bir euro. Burada süpürgeler var. İlgimi çekti. Ben Türkiye'de görmedim bu tür süpürgeler. Bunun fiyatı da üç manat, yani bir buçuk euro. Böyle evin önünü falan süpürmek için kullanışlı bir süpürge yapmışlar. Bizim süpürgelerden biraz farklı. Yeşillikler satıyorsunuz.
Evet.
Nasıl fiyatları? Maydanozun fiyatı ne kadar mesela? Burada fiyatı ne kadar, kıymeti ne kadar deniyor değil mi?
Hə, qiyməti neçəyədir?
Bun, bunun destesi nicedir?
Dəstəsi neçəyədir? Yəni belə deyək. Hə, iyirmi qəpik. beş dəstəsi bir manat.
yirmi T L, beş tane böyle bir, bir manat.
Hə, beş tanesi bir manat. Manat. Hı hı.
Yani beş tane böyle maydanoz elli sente geliyor.
Evet.
Bunun ismi neydi?
Bu səbzi, kəvər.
Sebzi, kever.
E, elə bir ki, soğan kimidir.
Anladım. Soğangillerden. Bunun fiyatı ne kadar?
Onu ondan kitab eləyirlər, ondan səbzə eləyirlər ətlə. Çox gözəl olur.
Daha, daha çok ete katıyorlarmış bunu.
Hə.
Fiyatı ne kadar bunun?
iyirmi qəpik.
yirmi sentmiş. on euro sent yapıyor.
beş tanesi bir manat.
beş tanesi bir manat yapıyor.
Aha.
Bu bizim dereotu bildiğimiz.
Hə, şüyüd, dəreotu.
Kürt mü diyorsunuz?
Şüyüd.
Kürt.
Hə, bizdə şüyüd.
Bunun kıymeti nedir?
O da elə. beş tanesi bir manat, altı tanesi bir manat.
Aynı aşağı yukarı aşağı yukarı buradakilerin beş tane bağı bir manat, yani elli euro sent yapıyor.
Hə, aynı. Keşniş, nanə,
Kişniş var, nane var.
hə, reyhan var. Hə, dağlar qızı.
Dağlar kızı Reyhan. Söyleyebiliyor musun? Bir söylesene abla be.
<laughs> Yox.
Ne? Bilir misin o türküyü?
Bilirim.
Bunun e, kıymeti nedir?
O da iyirmi qəpik.
Aynı fiyatı aynı aşağı yukarı.
Hı-hı. Hər şey yaxşı, qaydasında, mehribançılıq, hər şey gözəl.
Peki e, e, evinizi geçindirebiliyor musunuz?
Allah can sağlığı versin. Olana bereket. Bundan da yaxşı olmasını istərdim xalqım üçün, millətim üçün ki, daha gözəl yaşasınlar.
Türkiye'de yakınınız var mı?
Var ha, baldızım orada, ablam da yəni. Hə, Manisada ərdədir. Çocuklar var, oxuyurlar, hamısı da iyi.
Gidip geliyor musunuz sürekli?
Evet, İzmir'də olmuşam, getmişəm ora, Manisada olmuşam.
Danışlara bir şey söylemek ister misin?
Hepsine salamlar söylerim. Allah canlarını sağ eləsin. Podrugam var orada, buradan köçmüş o da. Onlara da çoxlu salam. Allah korusun hepsini.
Çok sağ olun.
Allah'a emanet olun. Siz də, onlar da.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Sağ olun, var olun.
Kolay gelsin.
Çox sağ olun, xoş gördük.
Nasılsınız? İyisiniz?
İyi ol canım, iyi ol.
Pazarcılık nasıl gidiyor?
Allaha şükürlər olsun. Adam olanda yaxşı olar, olmayanda hələ belə olar. Allahın verən şükür olsun günlər. İndi Allah bu günləri belə yazıb da bizə ki, həmişə var olub. İndi də Allah deyir ki, az-az, az-az baxım görüm insanlarımız nətər idi, dözə bilirmi aza, çoxa. Ona görə də Allah tərə verənə şükür edirik.
Hı.
Çox şükürlər olsun.
Çok güzel bir bakış açısı. Hayran kaldım sözlerinize.
Çox sağ olun, sağ olun.
Çoluk çocuk var mı?
Bəli, üç dənə,
Kaç tane? Kaç tane torun var?
beş dənə,
İsimlerini sayabilir misin?
ee, üçü qız, ikisi oğlan.
İsimleri nedir?
Ramal, Aylin, Firuzə.
İki tanesini unuttum.
<laughs> Unuttum.
Küçükleri unuttum.
Bəli, küçüklər.
<laughs> O da yeter.
Fəxri, Fidan.
Fehri dört oldu. Bir tane kaldı. Fidan.
Fidan.
Tamam. Beşi tamamladık.
Bəli.
Yanınızda mı torunlar? Uzaklarda mı?
Ay, İkisi yanımda, üçü Bakıda.
Teşekkür ederiz.
Çox sağ olun.
Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Xoş gördük. Sizi xoş gördük. Allah sizlərə can sağlığı versin. Siz bizimlə görüşdünüz, biz çox sevindik.
Eyvallah. Biz de çok sağ olun.
Allah sizə can sağlığı versin. Allah sizi var etsin.
Çok sağ olun. İsim neydi?
Qədir.
Kadir Bey, peynirlerin fiyatları nasıl?
Pendirlərin qiymətləri çeşidlərə görə dəyişir də. beş manatdan başlayır.
Mesela bunun fiyatı nedir?
Bunun fiyatı on manatdır. Bu mal pendiridir. Malla qoyun da qarışıq olur adətən.
Ha, inek ve koyun, koyun, koyun peyniriymiş.
Hə, yəni ki, südün südün qarışdırıb tuturlar, bəli.
Şöyle bir bakalım tadına.
Dadına bax, necə olduğunu görəcəksən.
Hmm, bizim beyaz peynirin az tuzlu şekli. Tadı güzelmiş.
Qursaq mayasından tutulan pendir var.
Bu ne? Kursak mayası.
Təbii mayayla, qursaq mayasından.
Doğal mayadan.
Bəli.
Kursak maya doğal maya oluyor değil mi?
Bəli, bəli.
Bunun fiyatı ne kadar?
Bu on iki manat. Hı-hı.
Bu da aşağı yukarı altı euro civarında. Bu koyun peyniri mi?
Hı.
Şimdi ben bütün peynirleri yersem <laughs> bunun fiyatı ne kadar?
Ya, nə olacaq də? Bu on yeddi manatdır. Bunlar biraz fazla olur fiyatı. on yeddi manat.
on, on yedi.
Bəli.
En pahalı peynir bu.
Yox, o bundan biraz da bahalı olur. Motal pendiri çox çox yetiş, bəli, bu qədər.
Şu ana kadarkilerin içerisinde pahalı olan on yedi.
Olur on səkkiz iyirmi manata kimi olur.
Yani aşağı yukarı sekiz dokuz euro civarında bunun fiyatı.
Keçi pendiri var sonra.
Tamam, sadece göstereyim. Hepsini tatmaya gerek yok.
Keçi pendiri var.
Keçi peynirinin fiyatı ne kadar? Şöyle göstereyim hemen.
Keçi pendiri də eyni, qoyunla eyni qiymətdir. on yeddi manatdır bu.
on yedi.
Hı-hı.
Bunun fiyatı da on yedi. Aşağı yukarı iyi peynirler on altı ile on dokuz on sekiz e, manat arası. Bu da aşağı yukarı sekiz dokuz euro civarında yapıyor.
Orta yağlı pendiri var, bu belə pendirdir. Bu beş manat, altı manat arası olur.
Bu beş altı manat. Bu ucuz. Artık kıyaslamayı siz yaparsınız. Buradaki peynir fiyatları bana göre çok makul.
Nasıl gidiyor burada pazarcılık?
Normal.
Peynire rağbet çok mu? Peynir isteyen çok mu?
Var, tələbat var ha. Yaxşıdır, yəni toylara, restoranlara, yayda daha çox tələbat olur.
Şu ne? Şunu merak ettim. Güzel bir görüntüsü var. Şurada bir bakalım.
O sizdə tulum deyirlər, bizdə motal.
Bunun, bunun adı ne sizde?
Motal.
Motal.
Hmm.
Bunun içerisindeki peynir bizim tulum, bizim tulum peynirine benziyor.
Şorla pendir qarışıqdır. O xarab olmasın deyə doldururlar onun içində motalı. Həm də ki dadlı olur. Hardasa bir üç ay, dörd aydan sonra satışa çıxarılır.
Bunun içerisinde.
Bir ilə kimi, iki ilə kimi qala bilir.
Bunun fiyatı ne kadar?
Bu dörd manat. Bu şorla qarışıq olduğuna görə.
Ucuzmuş.
Ancaq bunun pendiri olanda, pendir bizdə qışda olur əsas.
Hı?
Pendiri olanda olur iyirmi manat, on səkkiz manat, o biraz baha olur.
Burada en çok hangi tür peynirler seviliyor?
Ən çox sevilənlər o doqquz manat, on manat civarında olanlar.
Normal e, keçi koyun peynirleri.
Keçi qoyun da o ha, cəmaət hələ bir ki imkanına görə orta qiyməti olan pendirə daha çox üstünlük verirlər.
Hı hı.
Keçi qoyun da satılır, ancaq ki buna daha çox üstünlük verirlər.
En çok bunu satıyorsunuz değil mi?
Ən çox satılan bunlardır, bəli.
Burada yumurta var, bal var, e, her şey var.
Hər şey var.
Kendi yerinizden mi geliyor bunlar?
Nəhrə yağı var, qar... Yox, kəndi yerimizdən olmasa akrabalar var, kəndlərdən alırıq da, doğal kəndlərdən alırıq.
Köylüler falan mı getiriyor?
Hə, hə, özümüz də alırıq, onlar da gətirənlər olur.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Sağ olun, çox sağ olun.
Pazarcılıktan mutlu musunuz?
Mutluyuq, işimizdir, sənətimizdir. Da uzun illərdir işləyirik, öyrəşmişik, işimizdir. Allah hamının işini avan etsin, sizin də işləriniz xeyirli olsun.
Teşekkür ederiz sizin de. Kolay gelsin. Kolay gelsin abi.
Xoş gəldiniz.
Nasıl gidiyor?
Super, şükür Allaha. Əla gedir.
Günü geçiriyorsunuz yani burada.
Keçiririk də, gün gəlir, axşam olur. Gəlirik səhər bura, gedirik axşam evə.
Ne yaparsınız akşama kadar? Değişik insanlarla tanışıyorsunuz.
Hə, hərə ilə bir dillə axı danışıb başımızdan. <laughs> Başımızla dolanırıq da, nə bilim vallah.
Ama pazarda günler eğlenceli geçer değil mi?
Əyləncəli, əlbəttə ki. Görmədiyin adamları görürsən, danışmadığın dilləri danışırsan. Yaxşıdır, pis deyil. Yoxsa adam evdə darıxır.
Değil mi?
Bura yaxşıdır, bəli. Həm para qazanırsan, həm də ki, ünsiyyət bağlayırsan cəmaatla.
Değil mi?
Yaxşıdır, hə, evet.
Bu kendi bahçenizden mi geliyor bu ürünler?
Bəli. Bəli, bağçamıza, bəli, kəndi bağçamızdan.
Kendi bahçenizden.
Bir də elə bil siz verirsiniz, o birisi verir, qonşu, qonşular veriyor.
Köylüler getiriyor.
Bəli, hə.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Türkiyəyə çoxlu-çoxlu salamlar. Biz arkadaşıq. İki millət, bir dövlətik. Allah kömək olsun. Allah dadımıza çatsın həmişə hamımızın. Ermənilər parça-parça olsun.
Çok teşekkür ederiz.
Allah kömək olsun.
Sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı? Eyvallah, teşekkür ederim.
Çox sağ olun.
Pazar ola.
Çox sağ olun.
Eyvallah.
Yüz yaşayın. Sağ olun, var olun.
Hayırlı işler, sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ ol, spasibo.
Bunun adı ne?
Pirəşki.
Bir gösterebilir misiniz bize? Hamur değil mi? Ha, yağda yapıyorsunuz.
Hə, xəmir deyil, içində kartof var. Hə.
Yani patates var.
Hə, hə, patates var.
O, kaç paraya satıyorsunuz bunu bir tanesini?
otuz qəpiyə.
otuz kuruş, yani on beş euro sente satıyorlar tanesini. Fiyatlar gayet makul.
Yeyirsən, götür ye.
Yok sağ ol, teşekkür ederim.
Vallahi.
İkram ediyor ama şimdi yemeyeceğim. Çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun, çox sağ olun.
Sağ olun.
Allah işinizə van eləsin.
İsim neydi sizin?
Mənim <laughs> Raziyə.
Raziye abla.
Hə.
Kaç yıldır yapıyorsunuz bunu?
Çoxdan, hə, neçə illərdir, hə.
Çoktan.
Hı.
Söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yox, sağ olun, Allah sizə can sağlığı versin.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
İşiniz kolay gəlsin.
Teşekkür ederim. Azerbaycan'ın genelinde karşılaştığımız e, güzel bir durum vardı. Burada da karşılaştık. Türkiye'den geldik, biz Türk'üz dediğimizde bize ayrı bir hayranlıkla bakıyorlar. Ayrı bir sevgiyle bakıyorlar ve hemen muhabbete girmeye çalışıyorlar. Burada da gerçekten insanlar bize çok samimi davrandı. Özellikle pazarcının öyle en güzel ürünlerinden tane tane azar azar koyması, peynircinin bize bütün ürünlerini tattırması, diğer insanların bizimle samimi muhabbeti bunların göstergesiydi. Gittiğimiz her yerde tek millet, iki devlet. Bunu her yerde duyduk.